Bugün şarjlı mini tornavidamı sökemeyeceği bir vidaya zorlattığım için dişli kırdı sanırım içinden. Bakın çalıştırdığımda sıkışıyor arkadaşlar. Geriye aldığımda hafif dönüyor, sıkışıyor. İleriye aldığımda yarım tur dönüp sıkışıyor. Şimdi bakalım bu sorunu çözebilecek miyiz? Eldivenlerimizi taktık ve şimdi şarjlı mini tornavidayı sökmek için manuel tornavidama uygun bir uç takıyorum ve vidalarını sökmeye başlıyorum. Bir pena yardımı ile kasasını kastırıyorum arkadaşlar. Bizim sorunumuz şu bölgede. Şimdi orayı açıyorum. Gördüğünüz gibi dişli kırılmış arkadaşlar. Başka bir sıkıntı var mı diye bakıyorum. Bir tane daha dişli var gördüğünüz gibi, o da kırılmış.
Bakalım buna uygun dişlim var mı elimde? İçinden çıkan dişli parçalarını görüyorsunuz arkadaşlar, kırılmış olanları. İki tarafta dişliden de kırılmış ve bunlar kırıldığı için orada sıkışmışlar. Ben aynısından bende olmadığı için, dişli var elimde ama bu tarzda olmadığı için dişliler birbirini tamamlayacak şekilde karşılaştırdım. Ufak tefek atlama yapabilir tabii ki ama çok fazla sorun olacağını ben zannetmiyorum. Yeni bir dişli bulana kadar. Bakalım bununla idare edebilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar dişliler birbirini tamamladı. Yani bir sağlam dişin arasına diğerinin kırık dişi denk gelecek şekilde ayarladım. Diğerinin de kırık dişinin arasına sağlam diş gelecek şekilde ayarladım. Bu sayede atlama yapmıyor veya sıkışma yapmıyor içindeki parçaları temizlediğim için. Çok uzun süreli bir tamir oldu mu olmadı mı bunu kullandıktan sonra göreceğiz. Normalde hiçbir problem yoktu. Ben büyük bir vidaya zorladığım için gereğinden fazla dişli kırıldı arkadaşlar. Çok ağır vidalara zorlatmadığım sürece bana bayağı uzun süre gideceğini tahmin ediyorum. Şimdi ürünü bir toparlayalım.
Şimdi isterseniz bir deneme yapalım arkadaşlar. Makinemi geriye aldım. Bir hard diskin en büyük olan vidasını sökmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi sorun yok. Şimdi geri takacağım. Kırık dişliler birbirine gelmediği için herhangi bir atlama veya takılma söz konusu değil. Çöpe atacağımıza kurtarmış olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, zil butonuna basmayı ve like atmayı unutmayınız.